Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu yine Türkiye ile ilgili. Canım ülkem, sevgili CHP'lilerim, CHP'li belediyelerim. Yani bütün partiyi suçlamıyorum. Ekrem İmamoğlu ve Özgür İmamoğlu'nun CHP'si olan <laughs> belediyeler. Nasılsınız? İnşallah afiyettesiniz. Çok affedersiniz. Şimdi bu videomuzun konusu CHP'li belediye deyince hemen aklınıza hırsızlık gelecek. Maalesef öyle. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yapılan bir operasyon. Hırsızlık, yolsuzluk operasyonu. Şimdi bu operasyonda çok ilginç bir süreç yaşanıyor. CHP'yi çok zora sokacak bir gelişme. Düğmeye kim basıyor biliyor musunuz bu operasyona? CHP'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay basıyor. Tugay, İzbeton ve diğer iştiraklerle ilgili şikayetçi oluyor savcılık nezdinde. Tunç Soyer, işkenceci babası katil, işkenceci katilin oğlu ve o da babasının işkenceciliğiyle iftihar ettiğini söylemişti. Onun dönemine ait dair şikayetlerde bulunan Cemil Tugay'ın verdiği bilgiler üzerine <laughs> İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı ve soruşturmanın sonucunda eski belediye başkanı Tunç Soyer olmak üzere 157 kişi hakkında gözaltı kararı verdi. Soruşturma dosyasında müşteki yani şikayetçi olarak İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzbeton, İzmir Belediyesi'nin iştiraki olan İzbeton var. Şimdi baktım CHP medyasına, Ekrem İmamoğlu medyasına, CHP değil mi de Ekrem İmamoğlu ve Fondaş medyasına bir baktım. Herkes yine AK Parti'ye saldırıyor. Ekrem İmamoğlu bile Silivri'deki o delikten çıkarmış burnunu saydırıyor Twitter hesabında. Avukatı üzerinden mi artık başkası üzerinde. Ya oğlum şikayet eden siz. Senin ekibin. Senin seçtirdiğin adam. Hırsız olan senin partinden. Tanık olan senin partiden. Delilleri savcıya götüren senin partinden. Siz neyin peşindesiniz ya? Bakın bu yalan dolanların üzerine İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı bir açıklama yaptı. Açıklamayı birebir size okuyorum. Sayıştay raporu, Mülkiye Müfettişi raporu, Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü denetim raporu, İzmir Belediyesi Teftiş Kurulu Başkanlığı İç Denetim raporu bakın. İzmir Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi Teftiş Kurulu Başkanlığı İç Denetim raporu ve bilirkişi raporlarında İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile iştirak şirketi İzbeton AŞ'nin ilgili kooperatif ile ilgili yaptığı kentsel dönüşüm kapsamında Konut yapımına ilişkin sözleşmelerde yapılan usulsüzlükler nedeniyle kamu zararına neden olduğunun, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve iştiraki İzbeton AŞ arasında ve İzbeton AŞ ile alt yükleniciler arasında gerçekleştiren toplam 17 adet araç ve iş makinesi kiralama ve asfalt yapımı işlerine konu olan ihalelerde ihaleye fesat karıştırma değerlendirilebilecek usulsüzlükler bulunduğunu. Bakın 17 araç değil, 17 tane araç ihalesi. Ve edinim ifasına fesat karıştırmak olarak, bu hukuki bir terim, İzbeton AŞ'nin 2021-2024 yılları arasında konaklama, seyahat, uçak bileti ve yemek ve organizasyon giderlerinde yapılan usulsüzlükler nedeniyle kamu zararına neden olduğunu tespit edilmesi. Öte yandan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nce gerçekleştirilen belirtilen kentsel dönüşüm projelerine ilişkin olarak ilgililer tarafından Cumhuriyet Başsavcılığımıza yapılan suç duyuruları birlikte değerlendirilerek Cumhuriyet Başsavcılığımızca İzmir Büyükşehir Belediyesi ve iştiraki İzbeton AŞ ile ilgili hakkında soruşturma başlatılmıştır. Bu kapsamda İzmir Büyükşehir Belediyesi ve iştiraki İzbeton yetkilisi 157 şüpheli hakkında gözaltı 01.07 tarihinde gözaltı talimatı verilmiş olup 109 şüpheli gözaltına alınmış, 48 şüphelinin ise yakalamalarına yönelik çalışmalar devam etmektedir. Soruşturma çok yönlü ve titizlikle yürütülmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Ne oldu şimdi? Başsavcılık da diyor. Bunu Ekrem İmamoğlu, Özgür İmamoğlu'nun, resmiyette Özgür Bey'in soy ismini biliyorum Özel diye. Ekrem İmamoğlu ve Özgür İmamoğlu'nun seçtikleri adam şikayet ediyor. Diyor ki benden önceki başkan çaldı bilmem ne ve çalan miktar da manyak bir para. Tam 20 milyar lira şu anda savcılığın ulaştığı rakam soruşturma safhasında. Daha bu ifadelerde bir de itirafçılar çıkacak. Siz ne istiyorsunuz? Neyi peşindesiniz? Tüm samimiyetimle söylüyorum. Derdiniz ne sizin? Ya öyle bir gitmiş ki, öyle bir gitmiş ki yani arkadaşlar 20 milyar lira ya. 20 milyar ne demek? Yani insan duyunca kulaklarına inanamıyor. Bak söyleyeyim size. 10 bin araç kiralaması yapılmış. Ve kağıt üstünde ama 5 bin aracın hiç kaydı yapılmamış. Yani 5 bin hayali araç kiralanmış. 5 bin aracın ise sadece 3'te birinin kullanım kaydı çıkmış ortaya. Yani belediyede 3'te birinin plak kaydı var. Yani 1500'ü yaklaşık. 10 bin araçtan 1500'ü var. Geriye kalanı yok. 8500'ü yok.
İzbeton Anonim Şirketi üzerinden yapılan ana ihaleler üzerinde toplam 18 milyon 933 bin Türk lirası kamu zararı, 29 milyon 840 bin Türk lirası yersiz ödeme ortaya çıkmış. Yersiz ödeme derken yani sen bir iş yapmamışsın. Demişsin hacı abi ben burayı yaptım, bana para ver. Sen de buyur, aa abi güzel yaptın diyorsun. Halbuki ortada iş yok. Yersiz ödeme bu. 29 milyon 841 bin lira. Tunç Soyer'in hanımın başkan olduğu vakıflar bilmem neler. Daha bize o zamanlar yayınlanıyordu bir sürü yolsuzluklar. Hiç kimse üstüne gitmedi. CHP canhıraş savunuyordu. Allah var, Kemal Kılıçdaroğlu o konuda ağzını açmadı. Yani şimdi savcılık İzbeton AŞ'nin 2021-23 yılları arasında yaptığı iki yol yapımında, sadece yol yapımı ihalesinde 20 milyon 935 bin 513 lira paranın çalındığını görüyor. Alt yüklenecekler 243 milyon, 224 milyon, 700 milyonlar arkadaşlar, 463 milyonlar gidiyor da gidiyor, gidiyor da gidiyor. Tam 20 milyar lira İzbeton'un üzerinden çalınmış. Ve bunu da şu anki belediye başkanı şikayet ediyor. Cemil Tugay savcılığa gidiyor. Diyor ki benden önceki başkan belediyeyi çaldı, soyana çevirmiş, soyup soğana çevirmiş. Aman paramı bulun diye. Ve savcılık da müdahale oluyor. Özetle çalan CHP'li, yiyen CHP'li, hayali ihale yapan CHP'li, hayali iş yapan CHP'li, bunların hırsızlık yaptığını tespit eden CHP'li belediyenin müfettişi, tabii kamu müfettişleri de var ayrıca. Şikayette bulunan CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanı suçlu AKP diyorsunuz değil mi? AKP yargısı. Ekrem, Sayın İmamoğlu, sen Abdullah Gül'le anlaşmanı sağlam yap. Bak Abdullah Gül, Tayyip Erdoğan gibi bir kurdu bile arkadan bıçakladı. Seni var ya çiğ çiğ yer, farkına bile varamazsın. Karadul'un, dişi Karadul'un erkeğine yaptığını yer, sen son anda, son nefesinde fark edersin ama o zaman da o fark ettiğinde son nefesini vermiş olursun. Abdullah Gül'e dikkat et. Tekrar söylüyorum. Gül, Erdoğan gibi zeki bir adamı, Erdoğan gibi bir siyasi dehayı bile hançerlemiş bir adam. Dikkat et. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve aşağıda beğen butonuna basmanızı rica ederim. Hoşça kalın.